Bir golle 3 puanı kaçırdık. Ama genel olarak oynanan futboldan memnunum. Tabii bizim aklımız hep salı günü oynayacağımız, Trabzonspor'la oynayacağımız yarı final maçında tamamen kupaya odaklandık. Ben bugün tabii karşımızda bizim de geçen sene <laughs> çok yaşadığımız düşmeme mücadelesi veren bir Çaykur Rizespor vardı. Onlara karşı da önce dediğim gibi şanslı bir golle geriye düşüp tekrar takımı reaksiyon verip bir puan aldığı için kutluyorum. İnşallah salı günü de <laughs> iyi bir mücadele veririz. Kupadan da yine puan veya puanlarla döneriz. Tamamen kupaya odaklıyız. Yayıncı kuruluşun bize sunduğu opsiyonlar var. Başkanlar aramızda istişare ettik. Onların sunduğu opsiyonlardan, seçeneklerden biri hakkında çoğunluğun kararını şu anda mevcut federasyon başkanımıza, Kulüpler Birliği başkanımız iletti. Görüş ayrılıkları tabii ki var ama çoğunluğun verdiği karar iletildi. Yayın geliri düşüyor. Gelecek sene için hakikaten bütün kulüpler olduğu gibi ben de çok endişeliyim. Bu kurun yükselişi, yayın gelirinin sürekli düşüşü bizim de kulübümüzün gelecek sene planlamalarını tabii ki beni ve hepimizi düşündürüyor. İnşallah artık sonuçlanır. En azından planlama yapmak için de biz bunu bekliyoruz. Haftaya sonuçlanır diye bekliyorum. Kulüpler Birliği'nin şu an federasyon seçimiyle ilgili hani zaten bizim söylediğimiz olmuyor ama fikir birliği için istişare ettiğimiz isimler oldu ama bunları burada açıklamam şu an uygun olmaz. Spor yasasında kulüpler için faydalı maddeler de var. Fakat mevcut yönetimdeki başkan ve yönetimdeki arkadaşlar için de kaygılandıran maddeler var. Mesela kasıt ve ihmal ne diyor? Bunun bir şeyi yok, yani detayı yok.
Çizgisi yok.
Hani onların açığa kavuşması lazım. Çünkü bu kötü niyetle de kullanılabilir. Tabii bu yasanın amacı mali yapılar bütün kulüpleri şu an çok sağlıklı değil. Devletimiz de bunu artık disiplin etmek istiyor ama biz bu hafta içi tekrar bu konuyu görüşmek için Ankara'ya gideceğiz. Bazı maddelerin, yani tabii ki denetimden herkesin böyle <laughs> gelip kulüplere bir şekilde eksiye götürüp sonra elini kolunu sallaya <laughs> gitmesi hoş bir şey değil.
Evet.
Bütün kulüpler bu sıkıntıyı yaşıyor. Denetim elbette olsun ama bu kadar kısıtlayan ya yönetici bulamayız diye düşünüyorum. İlgili notları, istişare etmek istediğimiz maddeleri kendi aramızda konuştuk. İnşallah çarşamba günü bu konuyu görüşmeye gideceğiz.
Son olarak.